Shadow Fight'ta Lynx gitti. Hermit bitti. Kasap da bitti. Ben hemen kamerayı kapatıp hemen kasabı ineceğim. Hemen. Kapattım ve devam ediyoruz. Kasap karşılaşma teklifi kabul edildi. Eski yaraları bitiremedim. Onu da yaparız. Her şey bitmiş. Kavga. Bir de müziği açalım bakalım. Kavga. Yalnızca en güçlü kutudur. Onlara kesmek ve parçalamayı öğretecek, eğitecek ve yetiştireceğim. Şimdi de sana farklı ders öğreteceğim. Gel lan dövüş. Sap. Daha eski yaralarda zaten çok kasap var. Öncekinde de öğrenmişti. Ama sen şeyle kavga etti. Yuh, beygir lan bu. Beygir lan. Eşek. Ya acaba bunun özel yeteneği ne? Kullanamadım. Ha? Öldüm. Deli lan buradakileri. Ölmeyeceğim. Lan öldüremedim dedim ya. Hepsinden sonra benziyor.
Yuh lan. Uy, özel gücü zıplamayı mı? Deli lan bu. Kaybetmek istemiyorum ya. Perfect yaparım onu ben. Ah, son anda son anda son anda. Öldüm. Ha, ölmemişim lan. Oy. Süper gücümü saklayacağım. Bana bir vurduğunda ben de vururum. Süper. Abi böyle oynanmaz ki ya. Tadı çıkmadı oyunun. İnat değil mi lan? İnat. Ve kan biçiciyle oynuyorum. Dur arkadaşlar. Bir daha çıkacağım. Şansıma bak. Yükseltmeyi unutmuşum. Bir iş geliyorum arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Ve arkadaşlar aldım geldim. Safir dişi öyle bir şey. Safir diş öyle bir şey kılıçın adı. Deli. Tipine bak lan. Tipsiz. Çok şükür. İlk. Şimdi ikinci round.
Boom. Kasap. İyi günler. Brutal. Le. Kame. Uy. Hadi. Hadi. Hah. Hayır. Öldü. Çok şükür ama. Bir zıplasaydı öldürdü. Şans değil. Geldi taze et. Kasap. Ne? Seni bak seni. Seni bak. Çocuklara görebiliyorsun. İşte gel göreceksin. Öğretileri sayesinde Gölgeler kapısı anahtarın altında olarak. Artık geri dönmek yok. Yolumuz denize akıyor ve tekne bulmalıyız. Hey. Siz başıma bu sefer nasıl bir bela açacaksınız? Açacaksın. Peki size ne, nasıl yardım edeceğim? Yalnızca bu sefer ama hala kızgın. Avata, avaret. Vas. Sahne dört. Korsan tahtı. Gittiğimiz yer, gittiğimiz yer hakkında daha önce bir şey duydun mu? Yöneticisi kim? Tabii duydum. Bir süre önce korsan kral kayboldu. Kız kardeşi Wasp başa geçti. Ve artı limanı o kontrol ediyor. Wasp'ta sahibine şans getiren sihirli bir muska olduğunu söylüyorlar. Şans getiren sihirli bir muska. Muska mı dedin? Bu kulağa tanıdık geliyor. Aradığımız şeyin o olup olmadığını merak ediyorum. May. Sinsi Wasp'a ulaşmak kolay olacak. Bu aralar boş bir arada saklanıyor. Neyse sorun değil. İyi bir iş bekliyor. Profil. Baba kek.
Öfke. Kılıçlara geldik. İndirelim. İndir lan indir. Tenet bol. İndir lan. Zeytenet bol. İndir. İndir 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 indir. Tamam mı? Şimdi gidelim kılıçlara. Cani lan bu. Ama ilk kılıç. Kelebek bıçakları ne lan? Neyse. Alalım. Sertim siyah manto. Onu da alalım. İkinci kaskı da alalım. Soylu pas şu maskesi. Bunu ben alırım, durağa bırakmam. Ben bir de deneyelim. Ya patlama. Bu da hoş. Yeni lan bu. Allah. Tamam bir gidelim. Kılıcımız elimizde mi? Evet. Evet. Uygun olmuş meydan okumaları var. Kim kim? Gölgeyle. Uy! Sensei kasap. Hadi sensei. Sana güveniyorum. Yani bir başa çıkartma. Ben dövüştüm. Kazandım. Sol tarafına hücum et. İşe kasap ker. Öl lan. Sen şey yapıyorsun bak ben. Evet. Öl. Öldü öldü.
Sensei be, bıçakçı be bu. Kim aç? Düşmek istiyormuş. Kasap ke. Et ver ke. Ayıp lan. Ben de bu kılıcı iyi oynuyorum ha. Ahmet abiniz ne kadar iyi oynuyor. Görmüyor musunuz? Kafasına kılıcı indireceğim ben. Gel düzgün insan ne düşürün yere. Şunu ben bir al yere deyip indirdim. Aha. Bakalım. Ah, ne oldu? Uf, kaslıyım şu an. Bin bir para. Ve bitti. Haha. Prensin nefesini verir vermez Shogun'un benim yaşamama izin vermeyeceğini, ver, vermeyeceğini biliyordum. Ben sadece bir aracım. Harcanabilirim. Bu yüzden sana yardım etmeliyim. Bir kadın Shogun'u tahtın onun olduğunu ikna etti. Küreyi alacağına ve büyük bir savaş lordu olacağına söz verdi. Ve bütün bunlar onun kölesi olmak. Sen ne bunları bitirdikten şu mesela şuraya geldiğimde Shogun'a gideceğim. Ee, bunların kılıcını alacağım mesela bak Hermit. Hermit bunu veriyor. Ama size böyle. Abone olup like atmayı unutmuyoruz. Kanalıma lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Bay bay.